Mevsimine göre giyim çocuklarda çok önemli. Bahar döneminde özellikle katmanlı giyim tarzını, yaz döneminde de daha bol ve ince kıyafetler giymesini öneriyoruz. Sıkı giyim tarzı, normale göre fazla ve aşırı giyim tarzı isteyen ailelerde, çocuklarını uygulayan ailelerde bakıyoruz ki terleme oranı çok daha fazla. Bu çocukların terledikçe enfeksiyon gelişme ihtimali ve ısılarını tam olarak ayarlayamadıkları için riski de ortaya çıkıyor. Bu açıdan da bu konuda dikkatli olmamız gerekiyor. Giyim tarzı olarak yaş gruplarına göre farklı şekilde çocuklarımızı giyindirmemiz gerekiyor. Öncelikle yeni doğan dönemi döneminde çocuklarımızın kahverengi yağ dokusu yeterli gelişimi olmadığı için bu çocuklarımıza mutlaka kendi giyindiğimiz katın bir kat daha fazlasını giydirmek özellikle önemli olduğunu arz ediyorum. Çünkü hastalarımızın bu yeni doğan döneminde ısı kaybı çok daha fazla oluyor normale göre. Oda ısısını genelde yirmi iki yirmi dört derece arasında tutulmasını, daha yüksek ısılarda olduğunda çocuğun giydiği kat sayısının özellikle düşürülmesini önemsiyoruz. Bunun dışında okul çağı ve çocukluk dönemindeki çocuklarda şu an mevsimsel geçiş döneminde olduğumuz için katmanlı giyim tarzını öneriyoruz. Bu katmanlı giyim tarzında da iç katta böyle çocuğun hani daha küçük bir çocuksa çıt çıtlı body tarzında ya da içinde ince bir bluz tarzında bir giyim. İç katı daha çok ince o ince kıyafetler şeklinde. Orta katı genelde gün içinde mevsim değişikliği olduğu için sabah çok serin, öğlen biraz daha ılık bir iklim olacağı için öğlen duruma göre öğlen giydiği katı çıkartabileceği şekilde olması gerekiyor ve bu kat daha çok sweatshirt ya da yelek tarzı kıyafetlerden ulaşabilir. Üst katmanda da çocuğu akşam saatlerinde rüzgara karşı korumak ya da gün içinde rüzgardan etkilenmemesi açısından genelde kapşon, kapşonlu montların giyilebilmesi öneri dahilinde. Çok aşırı derecede giydirmek çocuklarımızın normalden fazla ter bezleri normale göre yüzey alanına göre fazla olduğu için çok aşırı terlemelerine neden olacaktır. O nedenden dolayı da fazla giyimi bu açıdan önermiyoruz. Mevsimsel geçiş dönemi olduğu için bu dönemde özellikle bahar döneminde polen oranının daha yüksek olduğunu, hava kirliliğinin daha fazla olduğunu ve alerjenlerle maruziyetin daha fazla olduğunu bilmekteyiz. Bu nedenden dolayı çocuklarımızın kıyafetlerini ve giyiminde ona göre mutlaka karar vermemiz lazım. Bu dönemde alerjik rinit, atopik dermatit gibi alerjik hastalıkların görülme sıklığı özellikle bahar döneminde arttığı için giyim konusunda da e, pamuklu yüzde yüz e, organik olan kıyafetlerin, bambu tipi kıyafetlerin giyilmesini, terletmeyen kıyafetlerin giyilmesini öneriyoruz. Polyester içeriği olmayan e, ve içinde pestisit, toksik madde, azo boyaları dediğimiz boyaları içermeyen e, kumaşların kullanıldığı giyimleri öneriyoruz. Bu nedenden dolayı da özellikle çocukların bunlar hem terlemesini azaltacaktır ve alerjik reaksiyonlar gelişmesini önleyecektir. Aynı zamanda cilt kuruluğu gelişme ihtimali yüksek olduğu için bu çocuklarda, alerjik çocuklarda bu cilt kuruluğuna karşı da bu çocukları koruyacaktır. Buna da dikkat etmemizi özellikle öneriyorum. Giyim tarzı bu, bu durum daha çok hani pişik gelişimde küçük bebeklerde neden olabiliyor. O yüzden sık alt değiştirme, eğer bezli bir çocuksa sık alt değiştirme çok önemli. iki saat arayla bez değiştirme. Bunun dışında da ayrıca çocuğun günlük alt değişimi dışında mutlaka altını temiz bir şekilde suyla yıkamamız mutlaka öneriyoruz. Ve temizlik olarak kullandığımız ıslak mendillerin işte içeriği katkısız olan, alkol içermeyen, bebeğin pH'ına uygun olan ürünleri tercih etmemiz ve genelde de pamuğu ıslatarak temizlememizi öneriyoruz. Mutlaka temizlik bu açıdan çok daha fazla önemli gelişim açısından. Ve hani çocuğu terletmeyen dar kıyafetler giydirmememiz, daha çok rahat edebileceği bol kıyafetler giydirmemiz, genelde sıkı ortamdan dolayı da gelişime neden olacağı için bu terleme de pişik gelişimine etkisi olabiliyor. Ama özellikle cilt temizliğine dikkat ederek de bunun gelişmesini önleyebiliriz.